Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben arkadaşlar şu an ya arkadaşlar video gitti ve ben hepsini yükselttim arkadaşlar. Bir an beni attı e, videodan. Bakın hepsini yükselttim gördüğünüz gibi. Yükseltebildiğim kadar yükselttim. Çünkü param yetmedi arkadaşlar ve kaç param kaldığını isterseniz göstereyim. beş liram kaldı. Evet ve bu arada arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim. Ben gerçekten bu kadar geleceğini beklemiyordum. üç günde arkadaşlar dokuz yüz elli görüntüleme ve elli bin like. Teşekkür ediyorum gerçekten. dokuz yüz elli ne öyle bir şey görüntüleme geldi. Ve bu video sizden tam tam arkadaşlar yirmi beş like bekliyorum arkadaşlar. Atarsınız herhalde. Baya yükselttim. Baya oksor yıldız gücü çıkacak zaten. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübüme gelin. Eğlenceli şeyler yapacağız. Gelin kulübüme, evet. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ben şaşırdım. Şokum. Bayağı görüntülem aldı arkadaşlar. Umarım yakında altmış abone oluruz arkadaşlar. Ee, görüşürüz, bay bay. Dediğim gibi zaten ben yükselttim. Bakın tek sekiz tane karakter yükseltemiyorum arkadaşlar. Ee, e, dediğim gibi bu videodan tam tamına yirmi beş tane yirmi beş like bekliyorum arkadaşlar. Ee, geçen şok oldum buna görünce. Neyse, bay bay.